Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni monitörüm olan M S I'ın G yirmi yedi on iki F modelini inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu monitör Full H D, I P S yüz seksen hertz. Gel şimdi. Özellikleri şurada arkadaşlar. bir M S G T G özelliğine sahip. Burada özelliklerin hepsi yazıyor. Ultra Rapid I P S. Bakalım monitörümüz nasılmış. Şurada bir jelatini var. Ürünü hepsi buradan satın aldım. beş bin yedi yüz lira civarında bir fiyatı vardı. Taksitle aldım. Ben de yeni videosunu çekmiştiniz. Bir tane iki K, birisi sorabilir iki K'dan niye Full H D'ye geçtin diye. Arkadaşlar iki K'yı sevmedim. iki K'ları çok pahalıydı. sekiz dokuz milyardı. Elimdekini satıp Full H D'ye geçtim. Şöyle çevirelim. Arkadaşlar bir de M S I monitöre alışmıştım ben. İş yerindeki monitörüm de M S I. O biraz curved. Sadece arkadaşlar bu curved değil. Tek hoşuma gitmeyen yönü o. Kavisli monitörleri ben severim. Evet arkadaşlar, monitörü açtık. Monitörümüz içinden. Monitörümü de sevmediğim avantajı arkadaşlar, monitör şey değil. Pivot değil. Ben pivot monitörleri de çok severim. İşleri, şu an kullandığım da pivot ama arkadaşlar sevemedim işte. Neyse. Şurada jelatini var. Arkadaşlar paketleme çok hoşuma gitti. Diyeceksiniz ki bu monitörü nasıl açıyor? Monitörümüz yirmi inç büyüklüğünde. İşte tek de hoşuma gitmeyen şey düz arkadaşlar. Kavisli değil. I P S monitörler genelde düz olur zaten. Şimdi şu ayağını bir hep birlikte takalım. Paketlemeye laf yok arkadaşlar. Gerçekten çok hoşuma gitti paketlemeleri.
Her şeyini bantlamışlar ya.
Kesin şurada.
Elimi kestim. <laughs> Bu ayağı. Ayağı metal arkadaşlar. Çok sağlam. Çok hoşuma gitti. Şunu şuraya. Arkadaşlar her yerini bantlamışlar. Bu sert plastik. Ama bayağı sağlam duruyor yani. Bir de monitör testini yapacağız zaten. Monitör şu şekilde takacağız. Bunun herhalde içinden bir de vida çıkıyor. Arkadaşlar içinden H D M I kablo çıkıyor. Bu monitör yüz seksen hertz. Herhalde H D M I yeni şeyi. M S I burada vidaları çıkıyor. M S I'nin ejderhası var. Arkadaşlar şunu takalım, hemen videoya devam edelim. Çok bekletmeyelim burayı. Arkadaşlar şurada dört tane ayak yuvası vardı. Şuraya, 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 şuraya taktık. Şurayı elle sıktık. Şuraya tam güvenemedim. Arkadaşlar ayaklarını sıkmaya dikkat edin. Her ihtimale karşı düşer falan. Şurayı tutamadım. Bu da yeterince sıkıldı.
Bu da sondaymış zaten. Arkadaşlar şu çok hoşuma gitti. Şurayı kaplıyor. Monitörün bu arada tasarımı çok güzelmiş. Sade ve şık duruyor. Şöyle takılıyor. Monitörün portlarına bakalım. Arkadaşlar iki tane H D M I portu var. Yakınlaştırsana biraz. İki tane H D M I, bir tane display, bir tane de şey var. Adaptör takma yeri var. Adaptöre bakalım kaç var. Bir tane Type-C yuvası beklerdim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Adaptörümüz de bu. Monitörümüz gayet ince. Bir masaya koyalım bakalım nasıl duruyor. Gayet şık duruyor. Arkadaşlar sadece şu öne arkaya eğebiliyorsunuz ama ayağı çok sağlam gerçekten. Şöyle sallıyorum, hiçbir şey olmuyor. Şunun üzerinde bir tane jelatin var. Onu açalım. Ben H D M I'den bağlamayacağım. Ben display'den bağlayacağım arkadaşlar. Şimdi de bir monitörün çözünürlüğüne bir bakalım. Dur dur. Evet arkadaşlar, monitörü açtık. Monitörü ben size en baştan şunu göstereyim. Sağ tıklayın. Görüntü ayarları deyin. Gelişmiş görüntü ayarları. Buradan arkadaşlar yüz seksen hertz seçin. Monitör yüz seksen hertz arkadaşlar. Ben altmış hertz'e açık geliyor. Şimdi de hertz testi. yüz seksen F P S ve burada yırtılma olup olmadığı gösteriliyor. Arkadaşlar işte I P S monitörün güzel yönü de o. Bir de şimdi görüntü videosunu izleyelim. Renklerin ne kadar canlı olduğuna bir bakın. Telefondan biraz patlama yapıyor. Ama siz anlarsınız ortalama. Biraz daha net gösteriyor.
Gerçekte çok daha iyi.
Aynı.
Renklerde de bir patlama yapıyor.
Sen otursana. Böyle, böyle bir tık geri gel.
Yani şu an çektiğimizde yeşil mesela ama normalde daha gerçekçi renkleri.
Arkadaşlar şurada arkada bir tuşu var. O da oyun modunu seçebiliyorsunuz. Burada F P S, bu, bu modu var. Ben kullanıcıda tutuyorum. Kişiden kişiye göre değişir. Burada işte özellikleri var. Ben Türkçe'ye aldım arkadaşlar bu arada. Şurada burada settings diye bir ayar var. Settings'e geliyorsunuz. Şurada dilde farklı diller çıkıyor. Burada Türkçeyi bulun.
Monitörün de bayağı şey var. Arkadaşlar monitör kavisli değil. Ama bana çok kötü de gelmedi. Düz ekran ama yirmi yedi inç çok büyük olmadığı için kavisliyi aratmıyor. Ama gerçekten I P S monitör çok farklıymış. Ben iki K V A panel kullanıyordum. Bu Full H D I P S görüntüyü daha net gösteriyor. Çok canlı renkler var. Bir de yüz seksen hertz'in farkını hissediyorsunuz arkadaşlar. Benim iş yerindeki monitörüm M S I'nin yirmi yedi inçi. O yüz kırk dört hertz, bu yüz seksen hertz bir tık fazla fark oluyor. O bariz bir şekilde fark oluyor yani. Neyse arkadaşlar, bu seferki videomuzdan da bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.